Yani duygusal anlamda dediğim şu, hani e, bir yola çıkma aşamasında şu an bir karar veremedim açıkçası ki versem zaten bunu anında söylerim.
Hı hı.
Ama hani e, değerlendirdiğim zaman iki tarafı da e, Erdem'i daha eski tanıyorum.
Tamam. Tamam.
E, dolayısıyla Erdem'e e, yönelmem biraz daha şey geliyor bana, bazen mantıklı geliyor. E, Ali'yi tanımıyorum, çok fazla vakit de geçirmedim. Önyargılı da olmak istemiyorum ona karşı. Bu yüzden e, bir yönelme de yapamıyorum açıkçası. Ve yöneldiğimde pişman da olmak istemiyorum. Çünkü ben hep duygularımla hareket ettim bugüne kadar. Sadece mantık doğrultusunda bir ilişki yaşayamam bu evde.
Hı hı.
E, zorunda da bırakılmayı sevmiyorum. Hani, hani artık bir seçim yapmalısın gibisinden bir zorundalıktan da hoşlanmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bir his doğarsa bunu zaten e, en en yakın süreç içerisinde bunu belirteceğim yani.
Hı hı. Ben